Callisto. To, to, pro, to, ko, lo, lo, the. Callisto Protocol. Welcome to Black Iron Prison. Ben Gürkan Özgören, bu da ikinci bölüm. İyi seyirler. Bak bak, normal gerçek foto koymuşlar. Bu müzik biraz gerer beni yalnız. Kapatın müziği. Nereden geliyor? Aa. Müzik kutusu. Oy.
Attention.
Şimdi asıl.
All security personnel report to the main.
Saçımızı kesmişler. Buna koyayım ya.
This is not a drill. Please remain calm.
Aha, sakin kalın.
Nothing.
Korkulacak bir şey yok. Ananı aradığını. Hapishaneye bir boklar oldu.
Something's not right.
Bir şeyler doğru değil. Aha. Kodes açık. <laughs> Bok yiyeceğiz. Amına koyayım, ne oluyor? Ananı sikeyim, robot bile yanıyor.
Oh my God.
Oy. Kafa yok yerinde. Ne oluyor lan? Birbirlerine girmişler orada. Bak bak. Koşuyorlar. Hapishanenin anasını sikmişler.
Prisoner. Prisoner. Why? Operate system.
Güvenlik bey. Robot dansı yapılacak zaman değil güvenlik bey. Bak bak. Memurlar da orada takılıyor. Bak dans ediyor.
Prisoners, prisoners, prisoners.
Security kontrol kapısı. Ama yok, geçemiyoruz. Oy, kanlı el.
Merdivenden iniş animasyonu çok güzelmiş. Çok beğendim onu. Hop. Seninki açılmadı mı lan?
What the fuck is going on?
I don't know what the hell's going on.
Gel sana yardım edeyim.
My ship crashed. I got thrown in here, and then I woke up to this.
Well, look, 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 look. You're that pilot they just brought in, yeah? Yeah, well, look, I've been in here half my life. I know this place. I've got a plan to get out. If you help me out of this cell, I'll help you, yeah?
Hayatımın yarısında buradaydım diyor. Oy, burayı biliyorum diyor.
You can use this to get inside the control room across that bridge. You can open my cell from there. The name's Elias.
Bunu alıp kullanabilirsin diyor. Benim adım Elias.
Don't lose it, Jacob. I just saved your life.
Beni kurtar diyor. Hadi bakalım. Anlaşma yaptık. Bana güvenebilirsin. Ama ben sana güvenebilir miyim bilmiyorum. Buralarda bir şey var mı? Reis. Reis kolun kopuk. Bir el atmamı ister misin? <laughs> Lan ne oluyor? Space'le niye vuruyoruz biz? Hadi. Bir şey gelecek değil mi şimdi? Bunu açarken. Ha, gelmedi. Şimdi mi gelecek? Oy. Bak bak. Herkesin de hücresi açılmış. O Elias'ın açılmamış ha. Şimdi bu işte bir bokluk var. Ha bak burada fazladan iki bacak ve bir de kol var. O adama gidip birleştirebilir miyiz? Bunun da bir kafası bir kolu yok. Aa, kilitli. Ne aletmiş ha. O nasıl bir kapıyı açışı? Ne oluyor lan? Lan. Lan piç! Bırak beni. Amına kodum. Amına kodum. Vur. Dodge. Hoppa, dodge mechanics. Hop dodge. Amına kodum. Ah.
Uy, yalnız kanlar çok güzel. Ha, durmak yok, yola devam. Geber piçi. Buna kodum, sen vurdun bana. Hadi siktir git.
You or me?
Bu ne lan? Ananı sikeyim. Oha, gerçek savaş başladı. Buna kodum piçi. Buna kodum. Buna. Al.
What the fuck was that?
Piç. Elias'ın hücresini açalım.
That should do it.
Cell open. Tamam, içini görmüş olmalı. Elias'a geri dönmeye gerek yoktu aslında. Dodging melee attacks. Okey, okey. Şimdi full yaratıklar gelecek değil mi? Gelecek mi? Ne oldu lan? Lazer silah sesleri duyuyorum. Aha, şurada security robot var. Elias!
Jacob, over here! Look, this gate's no good. The console's not responding.
Back there, I just saw something. It attacked me and it
Şey gördüm, bana saldırdı ve insan gibi görünmüyordu.
What about it? I know what I saw.
Ne demek istiyorsun? Ne gördüğümü biliyorum.
This place can mess with your head, but this is our chance. Whatever it was you saw, it's all the more reason to get out of here. You see that watchtower?
Bu bizim şansımız diyor.
Yeah.
Oradaki gözetleme kulesini görüyor musun?
That's our first stop. Meet me there.
How?
İlk başta oraya gitmemiz lazım.
Elevator's that way. Take it up to the next level. I'll be in touch.
Got it.
Güzel. Oyunculuk, seslendirme falan çok güzel olmuş bence. Bayağı heyecanlandırıyor. Önceki Dead Space oyunlarına nazaran karakterimiz sessiz sessiz takılıyor hep. Aha. Mına kodum! Ha! Ha! Mına kodum. Orospu çocuğu. Dodge Mechanics! Wow, zevke geldim. Ne bu? He. Space'e basaraktan patlatacaksın. Aa, ne oldu? Oo, health. Var mı başka bir şey? Yok. Bu Evil Within mantığı olmuş biraz ha. O ses nereden geliyor? Buradan. Abi lan. Ha, yok. Onu öldüremez orada. Evil Within'de de vardı böyle cesetlere ateş atıyorduk, yakıyorduk. Sonra eşya falan çıkartıyorduk. Buraya geçebiliyor muyuz? Hayır. Bence o kesin arkamızdan bir şekilde gelecek de. Hadi bakalım. Bir anda bize jumpscare yapacak. Duyuyorum seni.
Yeah. How?
Enable two-way comms with your core.
You may pick up a few tricks when you've been here as long as I have. I see you made it to the lift. Take it down and find the elevator.
Kanlar çok güzel. Üstümüz başımız kan oldu. Her yer kan. Lan kanlar gitti. Üstümüz başımız kan dedik. Dışarıdan içeri girince kanlar gitti. <laughs> Olaya bak. Normal cesetlere de vurunca bir şey çıkartamıyor muyuz? Yok. Zaten ağa gitmiş, ağa kalmış. Buna koyayım. Allah! Buna kuda. Oy. Öyle keyif alıyorum ki öldürdükçe. Vuruş hissi çok güzel. Yakın dövüş niye bu kadar güzel lan? Health Injectors tamam. Robot. Siz sike yaramıyorsunuz, ben öldürüyorum yaratıkları. Bak etraf, üstümüz yine kan. Hop. Zaten bir asansöre bindiğimizde o asansör bozulmazsa şaşarım.
Something's wrong with the elevator. I'm heading down, not up.
Asansörde bir sıkıntı var diyor.
That means you're headed to solitary.
Aşağı iniyor diyor.
You can still reach the watch.
Yukarı çıkması gerekirken.
Just have to go the long way. Just be careful. They keep the real crazies down there.
Bu ne, maden mi bura? Solitary'e git. Gidelim. Düşecek değil mi? Dedim. Çekildi. Kan damlıyor. Biraz kan banyosu. Mesela oradan kan akınca üstümüzde kan oluyor mu? Yok. Üstümüzdeki kanlar zaten yine gitmiş. Bir tertemiz olmuşuz. Jacob dedi biri. Duydunuz mu? Bak Jacob diyor. Keşfedilip de yeni bir şeyler bulunacak bir şeyler yok galiba şu an.
Ne koyayım, ne oluyor? Sen mi dedin lan Jacob diye? Bu ne? Hı. Nedense craft mekanı gibi hissettim. Vay amına koyayım adamların bak. Odaya bak. Hiç mi temizlik yapmadınız bu tuvaletin haline? Burası direkt kapalı hücre galiba. Sıkıntılı hücreler sanki. Burada ne var? Fısıltılar. Ne? Oo. Callisto kredisi. Aha. Yine bir yaratık. Aha. Ağzım. Hop. Oo. Onu bir şey mi çekti? Yoksa kendi mi gitti? Tetikte olmalıyız. Her an her şey olabilir. Buradan gitti. Bir şey olmadı.
Oh shit, bro. One of my mates.
Arkadaşlarından biri.
It was this thing.
Her şeyin başından beri tanırdım onu diyor.
You hurt?
Bana saldırdı diyor.
No, but
Yaralandın mı? Onu öldürmek zorundaydım.
kill it.
Ne oluyor burada? Ne var bu sandığın içinde? Kredi ve heal. Aha, buradan gelecek kesin. Bin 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 bin. Bas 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 bas. Bastığımız anda bir şey olmasın. Heh, olmadı.
Elias.
Şimdi yukarı çıkıyoruz.
Found the elevator. Heading up now.
Good. Now this detour might actually work for us. Look, there's a weapons lockup just past the infirmary.
Good place to gear up.
You'll need to watch out though. Security units are back online.
Oh God, no! Move! No, no, we're not infected!
Lethal force has been authorized.
Oy! Tüm mahkumları öldürüyorlar.
Area secure.
Enfekte olmuş olmasın.
Moving to medical sector.
Ha siktir. Piçler. Normal enfekte olanlara saldırmıyorsunuz. Normallere saldırıyorsunuz. Gücünüz onlara yetiyor. Gizli bir şekilde geçmemiz lazım buralardan şimdi. Fark edilirsek bizim de kafamızı patlatırlar. Nasıl geçeceğiz? Ha, burası.
Weapon systems online.
Elias, they can't track us.
Prison systems are breaking down like that elevator back there. Just stay out of their line of sight and you should be able to sneak by.
Bu sefer geçebilir miyiz?
All systems nominal.
Vücudumuzdaki şeyden dolayı normalde bizi izleyebilmeleri lazım ama hapishanenin sistemi şu an bozulduğu için izleyemiyorlar.
Threat condition elevated.
O yüzden bir sıkıntı yaşamıyoruz.
Black Iron Security Unit active. No activity detected.
Orada mı acaba?
Scanning for active core signatures.
Hadi görmesin bizi de. Evet. Görüşünden uzakta durduğumuz sürece sıkıntı yok. Bunları öldürdü şerefsiz.
Can't let them see me.
Beni görmelerine izin veremem.
No movement detected.
Herhangi bir hareket algılanmadı. Burada var mı bir şey?
Lethal force authorized.
Bu duyulur ki. Oğlum çok ses çıkarttı. Bunu nasıl duymadı o?
Scanning for movement.
Allah duymadı. Mal olma. Doktor bey, size de bel atmak lazım.
Just stay low.
Uf. Çok yakında.
Weapon systems online.
Silah sistemleri aktif ha. Implant M110. Bu tarafta ne var? Bakayım buraya bir girelim önce. Görmez herhalde buradan. Bir buralara bakalım. Allah'a şükür adam o eşyayı bize verdi. Yoksa hiçbir yer açamayacaktık ha. O ideoloji. Oğlum. Açık dünya mı bana satayım? Bayağı bir yere gidiyoruz ha. Oy oy oy. Keşfedilecek çok yer var lan. Kaybolmadan geri gidelim. Bu ne? Fuse required. Fuse gerekiyor orası için.
Buradan gidelim de be. Ana yer burası gibi gözüküyor önce be. Gitmemiz gereken yani. Ananı avradını. Ne yapıyor bunlar burada? Ana! Bu ne lan? Lan bu ne? Oo, mimik mi oğlum bu? Sandıkların içinden çok farklı şeyler çıkabiliyormuş arkadaşlar. Ne yapıyorsun sen burada? Adama kafa mı yapıyorsunuz yine? Nedir bu? Aa, fuse. Fuse'u aldık. İşe yarayabilir. Dur. Ama belki de takıp buralar falan var. Gelecek. Ama buraya gelmek pek mantıklı bir hareket değil. Çünkü robot buraya bakıyor. Biz o yüzden bunu alalım. Bak burada da takılacak bir yer var. Göster lan kendine. Allah! Allah! Öldüm ama. Amına kodum. Hehe. Tamam. İntikamını aldık az önceki hareketin. Pervaneden geliyormuş o ses. Bölüm sonu. Gelecek bölüme geçin hemen.